Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Nurgül Ataş, Lady Aksesuar'ın sahibiyim. E, fuara bu sene dördüncü katılışım. E, çiçeklerimiz ve taçlarımızla ön planda olduğumuza inanıyorum. E, bayağı iddialı hazırlandık ekibimle. E, ama eksiklerimiz fuarla ilgili vardı. Çünkü süremiz çok kısıtlıydı. elli ülkeyi e, buraya çekmenin gururu içerisindeyiz. Sizlere de ayrıca teşekkür ederim.
Çok mersi. Peki iki bin on dört sekizinci Gelinlik, Damatlık ve Abiye Fuarı'ndan neler umdunuz ve nasıl bir sonuç buldunuz?
Ben yurt dışı katılımcılardan memnundum.
Hı hı.
Ama genel olarak e, yurt içi müşterilerimizden tabii ki hiçbir şekilde tepki alamadık. Sezonun erken başlaması bizi etkiledi.
Peki bu tür fuarların, aktivitelerin sürekli olması gerekiyor mu sizce?
Kesinlikle olması gerekiyor. Tabii ki bizim de faydamız var. İzmir'imizi e, yurt dışına tanıtmamız bizler için iyi oldu. E, biz burada olduğumuz için gurur duyuyoruz kendimizle.
Çok teşekkür ediyorum efendim mini röportajımız için. Sağ olun, başarılar diliyorum.